Efendim biz çekimlere devam ediyoruz. Şu anda saat kaç?
Saat 11.30.
Dizimiz devam ediyor. Umarım izliyorsunuzdur.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Efendim biz çalışıyoruz. Ve sahneler devam etmekte. Şu anda dizi mutlaka yayındadır. Bitmemiştir. Saat kaç? Bilmiyoruz.
Bitmedi daha ya. 11 oldu mu? <gasps> Saat 11.30 dizi bitmiş.
İzlediniz mi? Nasıldı?
Nasıldı?
Ne düşünüyorsun kuzum?
Ne düşünüyorum? Setimiz bitti. Saat 11 ortalama. Eve gideceğiz, dinleneceğiz. Sonra
Canlı yayın yapalım mı? Cem abicim.
En sonunda setimiz bitti ve evimize gidiyoruz inşallah.
<laughs> Biz bekliyoruz.
Siz nasıl uygun gördüyseniz efendim tabii.
Muratti.
Ruşen sen öbür tarafa geçsene hayatım. Cem bu tarafta otursun.
Merhaba Eser.
Merhaba Başak.
Bu akşam bize hangi türküleri söyleyeceksin?
Bu akşam bir türkü söyleyeceğim fakat içinde birçok türküyü barındıran bir türkü olacak bu.